Dikkat edersek ABED bir deltoid. Deltoid'den bahsetmiş ve biraz incelemiştik. Tabanları ortak iki tane ikizkenardan oluşuyor. İkizkenar oldukları için bu açılar eşit. Bu açılar da alttaki ikizkenardan eşit. Dolayısıyla bunların toplamları olan açılar da birbirine eşit olur. Yani burası 80 ise burası da 80 derece olacaktır. EDC ikizkenar, burası x ise burası da x. X'lerin toplamı bu dış açıyı vereceğinden 2x eşittir 80, x eşittir 40 derece. Eşit kenarları görüyoruz. Burası x ise burası da x olur. İki iç açı x ile x'in toplamı bana komşu olmayan şu dış açıyı verir. Burada da bir ikizkenar var. Kenarlar eşit. Burası 2x ise burası da 2x olacaktır. Eşit açılar, bir açıortay var. Burası da 2x. Şimdi A, B, E üçgenine dikkat edelim. X bu üçgenin bir iç açısı, 2x de iç açısı ve komşu olmayan dış açı burası. Yani şu kırmızıyla çizdiğim dış açı x ile 2x'in toplamına eşit. Yani 3x'e eşit. Yine bu kenarlar eşit olduğu için burası da 3x. BEC üçgeninde 3x, 3x, 6x, 2x da 8x, 8x 180, x eşittir 8'e böleceğiz 180'i. 3 kere 2'ye böleceğiz. 2'ye böldük 90, 2'ye böldük 45, bir daha 2'ye böldük 45 bölü 2. Buraya y dersem burası da y olur. Y ve x iç açılarının toplamı bana ADE üçgeninin şu dış açısını verir. Yani burası x artı y. İkizkenar olduğu için burası da x artı y. Y ve 40'ın toplamı da bana şu dış açıyı verecek. Yani x artı y artı x, y artı 40'a eşit. Dolayısıyla burası 2x artı y yapıyor. Y artı 40'a eşit. Y'ler gitti. 2x 40 ise x eşittir 20. AB, AC ve AD eşit. AB, AC ve AD birbirine eşit. Yani ABC bir ikizkenar, ADC de bir ikizkenar. Bu açıya y diyorum. ADC ikizkenar olduğu için burası y artı 30 ise burası da y artı 30. ABC de ikizkenardı. Bu kenarlar eşit. Burası y ise burası da y. Şu açı dikkat ederseniz x ve y'nin toplamına eşit. Yine bu açı 30 da y artı 30'un da toplamına eşit. Yani y artı 60'a eşit. Y'ler buradan giderse x eşittir 60 derece.
ABD ikizkenar. Bu açılara A diyorum. BDE de ikizkenar. Bu açılara B diyorum. Daha dörtgenin iç açıları toplamını görmedik. A, B, E, D bir dörtgen ama neden 360 derece olduğunu buradan anlayabiliriz. Bakın iki tane üçgenden oluşuyor. Köşegenleri birleştirdiğimde 180 derece bunun toplamı, 180 derecede bunun toplamıysa bir dörtgenin iç açıları toplamının 360 derece olduğunu görmüş oluyoruz. Şurası da zaten bize 70 derece verilmiş. Yani 2A artı 2B artı 70 360 yapacak. O halde 2A artı 2B 290 yapar. Dolayısıyla A artı B 145 derece olacaktır. Yani şurası bakın 145 derece ise x'e ne kalır? 180'e tamamlarsak 35 derece kalır. AB, AD ve AC eşit. Burası, burası ve burası birbirine eşit. Şu açıya x, bu açıya y diyorum. Şu ikizkenarlıktan buranın tamamı y, buranın tamamı da bu ikizkenarlıktan x olur. Bizden istenen yer burası alfa olsun. BDC 130'muş. Yani x artı y 130. ABDC bir dörtgen ve dörtgenin açıları toplamının 360 derece olduğunu biliyoruz. 2x, 2y ve alfa var. X artı y 130 ise 2x artı 2y 260 olur. Artı alfa eşittir 360. Dolayısıyla istenen 100 derece.